Selamlar. 6-12 Ocak haftası haftalık burç yorumları için birlikteyiz arkadaşlar. Önce yükselen sonra güneş burcunuza göre dinleyin lütfen. Yükselen ve güneş aslan burçları. Sevgili aslan burçları, haftaya uzaklardan gelecek haberlerle böyle bir mutlu olarak başlayacaksınız. Motivasyonunuz yüksek olacaktır. Öte yandan beklediğiniz vize, pasaport işlemleri varsa bunlarla ilgili gelişmeler olabilir. Eğer siz vize, pasaport, yüksek öğrenim, bir kurs başvurusunda bulunmak istiyorsanız, bir uzak yolculuk yapacaksanız onlar için de harekete geçmek için çok uygun. Enerjinizi doğru kullanabilirsiniz, pozitif etkiler alabilirsiniz. Bunlarla ilgili de harekete geçmenizi tavsiye ederim sizlere. Oldukça pozitif bir görünüm olacak bu. Umarım faydalı olabilir. Öte yandan uzaklardan gelecek haberler ve uzak yolculuklar oldukça aktif olacaktır. Venüs'ün Balık burcundaki hareketiyle birlikte özellikle de maddi açıdan krizde olduğunuz dönemlerle ilgili bir nefes alacağınız görünüm diyebilirim. Eğer bir krediye başvurduysanız olumlu cevap olabilir, aileden destek gelebilir, beklediğiniz bir işte tazminat gibi, nafaka gibi, miras gibi konular varsa bunlarla ilgili bir ay boyunca pozitif etkiler alabilirsiniz. Hak ettiğiniz gelebilir. Bunlarla ilgili pozitif tabii duada kalmak önemli olacaktır. Aşk ilişkilerinizde eğer krizler varsa bunları çözmek için de, bu krizleri çözmek için de oldukça faydalı bir görünümdür. Eşinizin gelirlerinde artış olabilir. Hak ettiği, alamadığı paralar varsa onların dönüşü olabilir. Bu açıdan aslan burçlarını maddi açıdan ferahlatabilecek Venüs'ün Balık burcunda olan seyri. Öte yandan Mars'ın Yengeç burcuna geçmesiyle birlikte birazcık enerjinin düştüğü bir görünüm olacaktır. Hiç o aslan burcuna yakışmayan aktivitenin olmadığı, zaten biliyorsunuz Mars Aslan burcunda retro yapıyordu. Buradan Yengeç burcuna geçecek. Dolayısıyla sağlık problemleri yaşatmış olabilir size bu süreçte. Mide problemlerine dikkat edin. Arkanızdan dönen işler, güvendiğiniz insanların size yaptığı goller ortaya çıkabileceği gibi sizin de enerjinizin düşeceği, biraz içinize kapanacağınız, sosyal ortamlardan uzak duracağınız, fazlaca düşüneceğiniz, takıntılarınızın gün yüzüne çıkacağı, yaptığınız şeylerin sonuç bulmayacağı hissine kapılacağınız bir dönem Şubat sonuna kadar. Korkular depreşebilir birazcık. Bunların geçici olduğunu bilmek çok kıymetli olacaktır. Maalesef çok insana güvenmemenizi tavsiye ediyorum bu süreçte. Güvendiğiniz dağlara karlar yağabilir. Buralarda kontrollü olup kendi kendinize vakit geçirmek, kendinize güvenmek oldukça kıymetli olacaktır. Sevgili yükselen aslan burçları, umarım harika bir hafta geçirirsiniz. Gelelim yükselen ve güneş Başak burçlarına. Sevgili Başak burçları, haftaya birazcık para, ödemeler, borçlarla başlangıç yapacaksınız. Böyle pazartesi sabahı soluğu bankada ya da herhangi bir ödeme noktasında alabilirsiniz, vergi dairesinde alabilirsiniz. Bu açıdan biraz parayla fazla meşgul olabileceğinizi söyleyebilirim. Beklenmedik borçlar olabilir. Ben burada hep trafik cezaları diyorum. En beklenmedik pat diye çıkan ödemeler arasındadır. Trafikte kontrollü olmanız, ceza yememenizi tavsiye ediyorum. Doğru park, trafik kurallarına uyma şeklinde hep uymalıyız tabii ama ekstra harcamaların olabileceği bir haftaya başlangıç yapıyorsunuz. Biraz Alacakla vereceğin birbirini tutmadığı, ayağımızı yorganımıza göre uzatamadığımızı anladığımız bir hafta olabilir. Bunlarla ilgili dikkatli olmanızda fayda var. Venüs'ün Balık burcundaki seyrine gelirsem, ikili ilişkilerinizde aşk, sevgi, evlilik, ortaklık gibi konularda pozitif etkiler alacaksınız. Eğer ikili ilişkilerinizde ya da evliliğinizde sıkıntılar varsa, problemler varsa bunları çözmek için çok uygun zamanlar. Düzelme olacaktır. İlişki sorunlarını oturarak, konuşarak halledebileceğiniz bir görünüm bu açıdan çok kıymetli ve değerli. Eğer varsa böyle sıkıntılar çözmenizi tavsiye ederim. Evlilikteki problemleri çözmek adına yapacağınız her türlü girişimin sonuç verebileceği bir görünümdür. Eğer toparlamak istiyorsanız bir hediyeyle, küçük bir tatille sevdiğinizin, eşinizin gönlünü alabilirsiniz sevgili Başak Burçları. Mars'ın Yengeç Burcu'ndaki transitine gelirsek sosyal çevreniz açısından sizi Şubat sonuna kadar böyle biraz negatif etkiler verecek. Niye? Yaptığınız işlerin sonuç vermemesi, arkadaşlarınızla problemler yaşayabilmeniz, destek olur bana dediğiniz insanlardan beklediğiniz desteği görememe durumlarınız söz konusu olabilir. Burada sosyal medyada yaptığınız paylaşımlara, yorumlara dikkat etmenizde fayda var. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. Sosyal çevre ve arkadaş açısından birazcık nahoş olacak. Sanki beklediğinizi alamayacaksınız. Yaptığınız planlar yerini bulmayacak gibi bir görünüm olduğundan dolayı buralarda kontrollü ve dikkatli olmanızı, çok da size verilen sözlere evet olur şeklinde ehemmiyet göstermemenizi tavsiye ediyorum. Birazcık ters tepebilir. Harcadığınız enerji, çaba, arkadaş, dost ve sosyal çevreniz için yerini bulmayabilir. Dolayısıyla bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz bu alanlarda. Yaptığınızın sonucunu görmüyor gibi olabilirsiniz. Ancak lütfen enerjiyi düşürmeyip devam edelim yapmaya. Çünkü bunların sonuçlarını Mart ayından itibaren göreceksiniz. Umarım harika bir hafta geçirirsiniz. Gelelim yükselen ve güneş terazi burçlarına. Sevgili terazi burçları, ilişki ve ortaklık açısından hareketli bir haftaya başlayacaksınız. Bazı böyle sizden gizlenen mevzuların ortaya çıkması durumu olabilir. Ya da var olan ama konuşulmayan sorunların gün yüzüne çıkması gibi durumlar söz konusu olabileceği için ikili ilişkiler açısından bazı yüz yüze karşı karşıya gelme durumları, restleşme durumları olabilir. Aman sakinliğimizi koruyalım diyorum. Zira Güney Ay düğümü de artık bırakmak üzere Terazi burcunu, hem de evlilik evinde olduğu için burada ani kopuşlar, restleşmeler negatif sonuçlara sebep olabileceği için azıcık dişinizi sıkın. Ocak ortasından itibaren rahatlıyorsunuz sevgili Terazi burçları. Gelelim Venüs'ün Balık burcundaki seyrine. Sevgili Terazi burçları, burası sizi iş alanında etkileyeceğe benziyor. Şimdi burada işle ilgili güzel dönüşler olabilir. Birlikte çalıştığınız insanlardan destek görebilirsiniz arkadaşlar. Ya da iş yerinizde bir aşk başlangıcı yaşayabilirsiniz. Evet, iş yerinizde tanıştığınız biriyle aşk yaşamaya başlayabilirsiniz. Ya da uzun zamandır hoşlandığınız birisi varsa ona açılabilirsiniz. Birlikte çalıştığınız ya da onun size açılması gibi durumlar söz konusu olabilir. Böyle tam iş yeri aşkının etkili olabileceği bir görünüm sizin için. Öte yandan yaptığınız işlerle ilgili ekstra kazançlarınız olabilir. Bu da sizin motivasyonunuzu iş anlamında yükseltebilir. Günlük hayat akışında da yine pozitif insanlarla size yardımcı olabilecek, destek olabilecek, Efendim duygusal olarak da maddi olarak da iyi gelecek insanlarla tanışma potansiyeliniz yüksek ve para kazanmak için dürtünüz oldukça fazla olacağı için aktif çalışacağınız bir hafta olduğunu söyleyebilirim sizlere. Mars'ın Yengeç burcundaki ters hareketine gelirsek bu sizi kariyer evinizden etkiliyor. Evet arkadaşlar, burada çalışıyorum çalışıyorum sonucunu alamıyorum gibi bir pozisyonunuz olabilir. Belki de beklediğiniz terfi işte yeni yılda ya da beklediğiniz maaş artışı gelmemiş olabilir. Ancak lütfen buralarda ümidi kırmayalım. Restleşmeden uzak duralım. Ben istediğimi alamıyorsam bırakıyorum tarzı restleşmelerden uzak duralım. Bunu hem patronlarınızla, sorumlularınızla hem de babanızla yapmamanızı tavsiye ediyorum. Enerji burada düşük olabilir, artık çalışma hevesim kaçtı şeklinde bir ruh haliniz olacaktır Şubat sonuna kadar. Ancak eğer pes etmezseniz buranın ekmeğini Mart ayından itibaren yiyeceğiniz için lütfen enerjiniz düşük de olsa motivasyonu yüksek tutmaya ve çalışmaya devam etmenizi tavsiye ediyorum. Güzel terfiler gelebilir ancak Şubat sonuna kadar birazcık rölantide kalacaktır. Gelelim yükselen ve güneş akrep burçlarına sevgili burçtaşlarım. Haftaya günlük hayat aktiviteniz yoğun şekilde başlıyorsunuz. Burada sağlıkla ilgili problemler olabilir. Çok koşturunca sağlığı da tabii ki birazcık negatif etkilediği için vücut direncinizi yüksek tutmanıza, işte vitamin, takviye neyse beslenmenize dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Sevgili yükselen akrep burçları, özellikle de migren tarzı problemler, baş ağrısı, efendim kafa bölgesi yaralanmaları, vertigo, tansiyon problemleri biraz bu hafta sizi meşgul edebilir. Stres tipi, gerilim tipi baş ağrısı, çünkü çok yoğun olacağı için hafta bunlarla sıkıntı yaşayabilirsiniz. Evcil hayvanınız varsa onların sağlığına da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Birlikte çalıştığınız arkadaşlarınızla böyle biraz sürtüşmeler olabilir. Orada sakinliği korumak çok kıymetli olacaktır. Venüs'ün Balık burcundaki transiti sizi aşk evinizden çok güzel etkiliyor. Gerçekten müthiş aşk başlangıçları yapabilirsiniz. Böyle ummadığınız kişilerden ilanı aşklar alabilirsiniz. İşte bir ilişkiniz varsa normal devam eden orada bir yükselme olabilir. Bir evlilik teklifi, aile tanıştırması, işin ciddiye binmesi durumları söz konusu olabilir. Bu açıdan çok etkili. Öte yandan birçok yükselen Akrep burcu bu Venüs transiti esnasında çocuk haberi alabilir. Bu açıdan mutluluk yaşayabilirsiniz. Hamilelik haberi, torun, yeğen tabii. Ona keza haberler alabilirsiniz. Eğer çocuklarınız varsa bunlarla ilgili çok güzel gelişmeler olabilir. Sizi mutlu edecek gelişmeler söz konusu olabilir. Yine pozitif anlamda bu riskli yatırımlarda, kripto gibi, borsa gibi paranız varsa buralarla ilgili de kazançlar elde edebilirsiniz. İşte hobilerinizden kazançlar elde edebilirsiniz. Bu süreçte 3 hafta boyunca eğer sevdiğiniz bir spor sanat dalı varsa kursa başlamanızı tavsiye ediyorum. İşte o başladığınız kurslardan, sosyal aktivitelerden de bir aşk başlangıcı yaşayabilirsiniz. Beklediğiniz ilahi aşkı orada bulabilirsiniz. En çok aşktan yüzü gülecek burçlar yükselen akrep burçları olacaktır Venüs transiti esnasında.
Umarım Mars'ın Yengeç burcundaki transitine geldiğimiz zaman ise uzak seyahatler, eşin akrabaları ile ilgili biraz zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Seyahatlere dikkat etmek lazım. Uzak seyahate çıkacaksanız bavullarınızı kontrol edin. Eşin akrabalarıyla, partnerin akrabalarıyla negatif sürtüşmeler söz konusu olabilir. Eğitim konularında hocalarınızdan daha sakin olmanızı tavsiye ediyorum. Rutinde kalmanızı. Buralardaki mücadeleler ancak Mart'tan itibaren sonuç verecektir. Mart'a kadar biraz çaba gerektiriyor. Hoşça kalın.